Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep ile beraber Minecraft Pocket Edition oynuyoruz arkadaşlar. En son Pocket Edition Survival'ına girmiştik. En sonki videomda Survival gelecek demiştim. Ve Zeynep'le gelecek demiştim, değil mi Zeynep?
Evet.
İşte gel bu an bugün ne denkmiş. Kısmetmiş yani. Hızlıca evimiz en son evi tamamlamış, yatak yapmıştık. Değil mi?
Aa, o bölüm müydü? Unuttum ki ben o bölümü. Onun için.
O dünyayı arazi oluşturuluyor. Hadi ya. Arkadaşlar çok korkunç. En son da kendimize başlık da yapmıştık. Ben bir tahta kılıç yapayım. Var mıymış benim tahta kılıcım? Yokmuş. Ben yapayım. Bugün hayvan avına gideceğim çünkü. Şu camları bırak şuraya.
Aynen. Yemeğimiz az.
Hop. Hem de deri alacağım. Şöyle kılıcımı en başa doğru. Cumhuriyet'e geliyorum. Aa, dakika bir koydu. Gel bakayım buraya. O tek at.
Yaptı.
İki tane oldu. Tek attım ya.
Spawn point çektin mi şeyine, evine?
Bir bakalım. Çekmiştim ama yine çekeyim ben. Hızlıca koş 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 koş. Hop. Yatağımın yanına şöyle şuraya. Ne yok oluyor? Tamam. Şuraya bir spawn point çek. Veya şu deliğe çekeyim ben ya. Delik daha güzel. Spawn point. Tamam. Hı. Ya abi bir tık. Evet, tamam. Tamam. Başka hayvan yok. Attan et çıkmıyor.
Deri çıkıyor ama. Deri.
Atı öldürsem mi acaba?
Deri çıkıyor. Deri istiyorsun.
Tamam. Gel bakalım şuraya.
Ben çünkü öldürmüştüm.
Çık canı. Canı azalmış. Bu çok iyi oldu bizim için. At. Dere kenarına gitme, sonra içindekiler de. Sen neredesin ben? Sana bak. Bir tane çıktı çıka çıka da.
Aha koyun. 2 tane.
Hadi bak, gelin bakalım. Gel gel gel. Korkma. Hiçbir şey.
Yünle bir yatak daha falan yapabilirsin.
Tamam. Baba. Başka hayvan mı kalmadı memlekette?
Aha bir tane daha yatak yapabileceksin onu da alırsan.
Sarı yatak yaparım. Galatasaray olayım. Arkadaşlar hangi takım tutuyorsunuz yorumları yazın.
2 tane daha koyun var. Birini öldürme yazık.
Tamam. Arkadaşlar bu arada hangi takım tutuyorsunuz yorumları yazın. Baba. Ya et içine alırım ben.
Ha, o zaman
Öldüreyim mi?
çok tatlı ama.
Hadi yürü git sen.
Ben şurada da bir gerilik at var.
Gel bakayım. İnek ve atları gel bakayım. Bir şey çıktı, hiçbir şey çıkmadı.
Boşa öldürdüm.
Oo, buradan biz maden yaparız. Yaparız derken kazarız.
Alalım. 3 tane çiçek.
Bunu öldürür. Hem öldürmek istiyorum hem öldürmek istemiyorum.
Aha şundan deri çıkabilir.
Gel sen gel. İnşallah çıkar. Bir tane çıktı ama <laughs> şuracık kadar bir tane.
Aha çıktı.
Aa, tavuk gel. Bir tane şarkı var.
Hemen çıkıyor.
Tavukları tükürmüşüm. Çarşıya döneceğim. Tek attım. Yani tavuğun canı ötekilerinin daha.
Aha. Şu bayağı avladık ama.
Bir şu koyunu öldürmeyeceğim.
Öldün mü? Şunlardan topla.
3 tane şundan. 1 2. Ay koydum. Tamam. Şimdi gidip sarı yatak yapalım. Yatakları yan yana koyacağım ya.
Aynen güzel olur işte böyle şeyler.
Ha, odunum yok, ondan yapalım. Abicim.
Bir tane beyaz yatak yap. Yap. Ya da boya önce.
Boya nasıl yapacağım ben şimdi? Kara hindiba sarım var benim.
Çünkü abi hepsini boşalt. Ya neden kara hindiba sarısını şey yapıyor?
Ya dur ya. Koy.
Önce bence yatak yap, öyle de olabilir.
Sanırım koyunu boyayacaktık. Abi sarı nasıl yapılıyor ki? Kara hindiba işte.
Tövbe estağfurullah. Koyun seni boyutayım mı? Neyse
Neyse biz de beyaz yatak yapalım.
Al şu da çatı olsun.
Beyaz yatak yapalım biz de.
Yok, gerektiğinde yaparız biz de. Boş harcamayalım. Bunlarla, derilerle neler yapabiliriz? Abi ayakkabı yapardık ya. Gidelim biraz daha hayvan avlayalım.
Bence de. At ya da inek.
Bu bölüm hayvan avlayacağız.
Öbür bölümlerde maden falan da kazarız.
Koyunu öldürmeyeceğim. Bakmayayım ona. Çek.
Gri koyun.
Geç onu.
Bu sefer de her yerde koyun var.
Aynen. Ya çevrede koyundan başka hiçbir şey yok. İnek yok.
At olsun bari. Gel çıkalım, spawn point'imiz var.
Hop hop. Dayı neredesiniz dayı? Tövbe bismillah. Niye korkuttun beni? Alo. Bu ağaç niye büyümedi ya?
Şu alan bir yere ekilseydi.
Evet çek.
Ay şunlar ne güzel şeyler.
Topla. Belki bundan istiyor.
Karayindi ayçiçeği.
Ay çiçeği.
Yine de bununla bir şeyler yapılabilir.
Ev uğraş.
Boya falan
Aha inek gördüm.
şansımızda.
Lan burada kal. İnek. Yanlış mı gördüm şimdi? Şu tavuğu keseyim bari.
Tek atarsın şimdi.
Hızlıca. Bu burada kalsın. Aç. Aha bundan alalım. Tamam artık yatak yapabiliriz. Bu pişiyor mu? Ha bu da ağaç da pişiyormuş.
Sana kalmış.
Pişti o da. Hı? Karınca yaptı. Şunları alalım. Şundan da 3 tane alalım.
Şöyle. Tamam. Yanına mı koysam acaba burada?
Aa, çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Bir gün sarıda yaparsın, bir gün kırmızıda.
Çok güzel. Yerlerini değiştirsen. Benim. Yine aynı olacak. Hangisi?
Böyle öbürü daha güzeldi.
Şu şurada olsun, şu da şurada olsun.
Hı hı, o daha güzel.
Tamam. Cimbomuz arkadaşlar. Kocaman bir Galatasaray'a. Kocaman bir cimbom futbol ailesi olacağız inşallah. Bu sizin like'larınıza ve abonelerinize bağlı tabii.
Pişmiş bile.
Kılıcı pişirebiliyor muyuz? Kılıç pişiyor. Böyle alalım. Hop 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 hop. Şunu şöyle şöyle şöyle.
Kömür olarak kullanırsın.
Tamam. Şimdi şu koyunları kesmek istemiyorum. Bana eşlik getirsinler.
Aynen çok tatlılar.
Neşe. Siz benim neşe koyunlarımı alır mısınız? Bak tipe bak. Şuraları temizleyeyim ben biraz. Belki tohum çıkar.
Bunu ne yapacağım?
Tarla yapalım. Mantıklı bir şey geldi aklıma. Demirimiz yok ki yapalım.
Ne?
Tarla yapalım. Sabah. Tarla yapacağım ben bugün. Uyumak istiyorum, uyumak istiyorum. Kardeşim uyuyamıyorum. O kaç tane sadece geceleri uyuyabilir. Akşam olsun, akşam olsun. Keserim ha sizi ha, akşam yapın. Oh. Hızlıca uyuyalım. Oh. Hop. Şimdi ne yapacaktık? Biz tarla yapacaktık. Bunun için
Tohumumuz var. 3 tane ama.
4 tane alalım. Şuradan da bir tane çapa yaparsak güzel. Şu yemekleri de pişirelim ya. Şu tavuk etlerini falan. Şu sandığı düzenlemek. Şu şurada. Bunlar da şurada. Hop. Şurada da böyle. Ay. Şu çubuklar dur, onları alayım ben. Tavuklar pişirsin bunlar.
Bunlar pişiyor. Doğrusu tohumları unuttuk. Tohumsuz nereye gidiyorum ben?
Peki iki tane bekliyorum.
Şurada da pişmiyor. Ne yaptım ben? Şunu koy. Şurada su kenarı var. Sıkıntı yok.
Aha.
Ben biraz toprak alayım. Ohoho. Derenin karşısına kadar uzatacağım bunu. Dur şunu. Şuraya yapmayalım ya. Suyu kesmek istemiyorum. Aa, burada kaldı. Yok. Biraz daha toprak alalım. Ay düştüm aşağı düştüm. Tutamıyorum ben. Koyun git bak ya. Ellemeyin ha bu tohumları. Koyun size diyorum. Bir de cevap verin.
Koyunlar buğday yiyorlar.
Aynen bu da.
Tamam değil. Ben demiştim.
Şimdilik bu kadar olsun. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dur evin içine gireyim. Like daha fazla böyle videoların gelmesini isterseniz like atın, abone olun, bildirim zilini de açın. Zeynep için yapın bunları. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.